New York Times'a bir makale yazan Fethullah Gülen, hayatım boyunca alenen ve kişisel olarak iç politikadaki askeri müdahaleleri kınadım. Hep demokrasiyi savundum. Türkiye'de kırk yıldır askeri darbelerden zarar görmüş ve bu askeri rejimlerin baskılarına ve haksız hapislere maruz kalmış biri olarak yurttaşlarımın böyle bir işkenceye katlanmasını asla istemem. Eğer hizmet sempatizanı biri bu darbe girişiminde yer aldıysa benim ideallerime ihanet etmiştir dedi.
Günlerden beri diyorum ki çık ortaya, ya bunları yapanlar haindir, alçaktır de. Cinayet işleyenler. üç yaşında çocuklar, kundakçı çocuklar tanklarla parçalandı. Havadan otomatik silahla halkı taradılar. Aslanlarımızın bulunduğu mekan havadan bombalandı. Özel harekatçı koç yiğitler şehit edildi. Bu bir felaket ve çok büyük bir ahlaksızlık, alçaklık. Bunu yapan alçaktır de. Yavaş yavaş yavaş. Mesela bak şimdi ne diyor? Son işte sözü bir parça o şey verecek gibi.
Eğer hizmet sempatizanı biri bu darbe girişiminde yer aldıysa benim ideallerime ihanet etmiştir.
Yani tamam ama yani böyle fevkalade bir durumda böyle ortalı bir izah olmaz. Ya burada değil mi? Mümin büyük bir hamiyet İslami içerisinde bu fevkalade büyük olayı telin eder, kınar. Bunun alçaklık olduğunu, şerefsizlik olduğunu, kahpelik olduğunu vurgular. Daha hala ortalık konuşuyor. Bak talebelerine dedim, çıkın kınayın dedim. Çünkü bu çok önemli bir şey. Adam senin adına yapmış bunu. Senin adına yapıyorum diyor. Sen bunun alçaklık olduğunu söylersen adam senin adına olduğunu söyleyemez bundan sonra. Önemli bir konu. Daha hala ortalığı izah olmaz.
Türkiye'ye iade edilmesi durumunda adil yargılanmasının mümkün olmayacağını söyleyen Fethullah Gülen, Batılı demokrasiler ılımlı Müslüman sesleri ararken ben ve hizmet hareketindeki arkadaşlarım on bir Eylül'deki El-Kaide saldırıları, IŞİD'in vahşi infazları ve Boko Haram'ın adam kaçırmaları gibi uçlardaki şiddete karşı açık bir tutum takındık açıklaması yaptı.
Ya kardeşim tamam da bak benim söylediğimi söylemiyorsun, ortalığı giriyorsun. Köprüde adam tankla çoluğu çocuğu ezdi, arabaları falan parçaladı. Kafalar koptu, insanlar mahvoldu. kırk beş aslanımızı havadan bombaladılar. Vücutlarını paramparça ettiler, enkaz altında kaldılar, şehit oldular.
Bunu yapanlar alçaktır, şerefsizdir, namussuzdur diye be adamcağız. De bunu ya. Demiyorsun. Daha hala yok e, keko haram bilmem ne şunlarla bunlar mücadele ettik diyor. Bütün dünya mücadele ediyor. Bir tek sen mücadele etmiyorsun. Ama bunu söyleyen, bunu söylememen çok esrarengiz. Çok acayip. Ortalı gidiyorsun. Söyle duyalım. Talebeleri de söylesin. Hakan Şükür'le falan olmaz. Ali Bulaş'la falan da olmaz. Yani diğerleri de ben ismini saydım. Hepsi söylesinler.